Değerli konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Millî Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Bakanım, buyursunlar lütfen.
Evet, Sanayi Teknoloji Bakanımıza özel teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün bu dönemde içinde bulunduğumuz sıkıntılar çerçevesinden bir de makine kimya konusu. O konuda son derece açıklayıcı diğer konuya ilaveten bilgilerinden dolayı şahsım ve özellikle makine kimya personeli adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Bakanım, değerli komutan arkadaşlarım, değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla sözlerin başında selamlıyorum. Bugün burada hep birlikte yerli ve milli savunma sanayimizi geliştirmedeki azim ve kararlılığımızın bir ürünü olan Hassas Güdüm Kiti projesinin başarıyla tamamlanmasının haklı gururunu yaşıyoruz. Malumunuz geçen hafta Atmaca füzesinin de test atışını başarıyla gerçekleştirdik. Gerek Atmaca'nın gerekse TÜBİTAK SAGE tarafından bugün teslim yapılacak olan Hassas Güdüm Kiti'nin vatanımıza, milletimize, silahlı kuvvetlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hassas güdüm kitlerinin üretimi operasyonlarımızda sivilleri, çevreyi, tarihi ve dini yapıları korumaya verdiğimiz önemli bir göstergesidir. Kullandığımız mühimmat ne kadar hassas olursa çevreye zararımız da o kadar kontrollü ve mümkünse sıfır olacaktır. Bu konuda biz hem planlama safhasında hem icra safhasında bugüne kadar yaptığımız bütün operasyonlarda, harekatlarda buna çok büyük önemler verdik. Ve bu projede de arkadaşlarımız gerçekten hem ülkemiz adına hem de dünyadaki bu uygulamaları arasında son derece seçkin bir yerde olduklarını da göstergesini her zaman ispatladılar. Bu manada ne yaptığımızın, bu konuda ne kadar hassas olduğumuzun göstergesi de yine internette ulaşmak mümkün arkadaşlarım. Daha önce diğer ordular tarafından yapılan, çeşitli yerleşim birimlerinde yapılan operasyonlar var. O operasyonlar sonrasında o şeylerin fotoğrafları var. Bir de bizim Afrin'e yaptığımız operasyon sonrasındaki fotoğraflar var. Sadece bunlara bakılması dahi bizim bu konudaki ne kadar hassas davrandığımızı açık ve seçik bir şekilde gerçekten asil milletimizin geçmişine, tarihine, milli manevi değerlerimize ne kadar saygılı olduğumuzun da bir göstergesi olarak önümüzde duruyor. Yine bu TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirecek olan ve hava kuvvetlerimizin semalardaki üstünlüğünü perçinleyecek milli ramjet motorlu hava hava füzesi yani Gökhan'ın ve devam eden diğer yerli ve milli projelerimizin de yakın zamanda sonuçlanarak envantere girmesini heyecanla beklediğimizi burada ifade etmek istiyorum. Tüm bu projeler ülkemizin savunma alanında dışa bağımlılığının azaltılması ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkin, caydırıcı ve saygın niteliklerinin artırılmasına yönelik hayati öneme haiz projelerdir.
Bu nedenle durup dinlenmeden, yılmadan, gece gündüz azim ve kararlılıkla çalışmaya, üretmeye devam edeceğiz. Biraz önce konuşmacıların da değindiği gibi aynı zamanda iç piyasanın ötesinde ihraca da çok büyük önem verdiğimizin bilinmesinin altını çizmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, destek ve teşvikleriyle yüksek teknolojiye dayalı savunma sanayimizdeki yerlilik ve millilik oranımız artık %70'leri aşmış duruyor. Ya gerçekten bunu aşmayı hep birlikte başardık arkadaşlar. Hedefimiz bu oranı inşallah 2023 yılında %70, %75, %80'lere taşımak. Bunun için yapılması gereken ne varsa yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Hatırlayın, daha düne kadar geçmişte piyade tüfeğimizi dahi maalesef, maalesef yurt dışından tedarik ederken artık milli piyade tüfeklerimizi, kendi savaş gemilerimizi, fırkateynlerimizi, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, fırtına obüslerimizi, çok namlulu roket atarlarımızı, atak helikopterlerimizi, akıllı hassas mühimmatımızı tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi insan kaynağımıza, potansiyelimize ve bunu güce dönüştürecek savunma sanayi firmalarımıza gerçekten güveniyoruz. Savunma sanayimiz, devletimizin ve hükümetimizin kararlı duruşu, mühendislerimizin, bilim insanlarımızın, sanayicilerimizin ve işçilerimizin gayretiyle dünyada adından söz ettirmeye devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleri doğrultusunda kamu, vakıf şirketleri, özel sektör ve üniversiteler büyük bir sinerji ve koordinasyon içerisinde çalışarak çok daha ileri seviyelere ulaşacağımıza da inanıyoruz. Artık arkadaşlar, artık cin şişeden çıktı. Hiçbir ülkeden geri kalmayacağız. İnancımız, sabrımız, azim ve kararlılığımızla çok daha büyük başarılar elde edeceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Önce biz inanacağız buna ve sonra çevremizi inandıracağız. Ve inşallah başaracağız. Bu kararlılıkla göz bebeğimiz olan Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuzu çağın gereklerine uygun, rekabet gücü yüksek, etkin ve esnek bir hale getirmeye çalışıyoruz. Amacımız, gayretimiz bu. Zira biraz önce bahsedildi, Sayın Bakanım ve diğer arkadaşlarımız bahsettiler. Zira hızlı değişim dönüşüme ayak uydurmamız gerekiyor. Yani bu dönüşüm ve değişim o kadar hızlı oluyor ki bu ayak uyduranlar yaşayacak, uyduramayanlar gidecek. O nedenle amacımız Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuzu modern ve dinamik bir yapıya kavuşturmak, üretim kapasitesini arttırmak ve böylelikle savunma sanayimize daha büyük katkılar sağlamaktır. Amacımız, gayretimiz bu. İyi niyetli şekilde kaynaklarımızı daha verimli kılmak istiyor. Bunun için gayret sarf ediyoruz. Her zaman vurguladığımız gibi yurt içi ve sınır ötesinde kahramanca ve fedakarca görev yapan Mehmetçiğin yerli ve milli araç, gereç ve mühimmatla donatılmasını milli bir görev, kutsal bir görev olarak görüyoruz.
Herkesi de bu konuda yapılan çalışmaları desteklemeye, anlamaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu vesileyle ülkemizi ve bölgemizi yakından ilgilendiren bazı hususlara da değinmek istiyorum. Sizlerin de yakından takip ettiği üzere küresel ve bölgesel düzeyde belirsizliklerin arttığı, salgın şartlarının genel durumu daha da karmaşık hale getirdiği çok aktörlü ve çok faktörlü bir dönem hep birlikte yaşıyoruz. Böyle bir dönemde Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ordumuz, karada, denizde ve havada, yurt içinde ve sınır ötesinde hiç olmadığı kadar yoğun ve etkin bir şekilde faaliyetlerine devam ediyor. Kahraman ordumuz, vatanımızın, mavi vatanımızın, semalarımızın ve 84 milyon vatandaşımızın güvenliğini sağlamak için başta FETÖ, PKK, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütleri olmak üzere her türlü risk, tehdit ve tehlikeye karşı ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla azim ve kararlılıkla mücadelesini sürdürmektedir. Bu çerçevede Irak'ın kuzeyindeki operasyonlarımız artan bir şiddet ve tempoda ve Iraklı kardeşlerimizle koordineli bir şekilde devam etmektedir. Tüm komşularımızın sınırlarına, toprak bütünlüğüne ve egemenlik haklarına son derece saygılıyız. Bizim mücadelemiz terörledir, teröristledir. Irak'ın kuzeyinde yuvalanan ve ülkemize 40 yıldır tehdit oluşturan teröristleri etkisiz hale getirmekten başka düşüncemiz yok. Bunun herkes tarafından bilmesi lazım. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar azim ve kararlılıkla mücadelemize devam edeceğiz. Terörü bitirmekte, halkımızı bu terör belasından kurtarmakta kararlıyız. Değerli arkadaşlarım, biz sadece kendi güvenliğimiz için değil, medeniyetimiz, tarihimizin ve evrensel insan değerlerimizin omuzlara yüklediği sorumluluk gereği dost ve kardeş ülkelerin barış, huzur, güvenlik ve demokrasiler için de mücadele vermekteyiz. Suriye'nin kuzeyinde icra ettiğimiz operasyonlarla ülkemizin güneyinde kurulmak istenen terör koridorunu engellemekle kalmadık. Bölgede sağlanan huzur ve güven ortamıyla yeni bir göç dalgası ve insanlık dramını da önledik. Bunu herkesin görmesi lazım. Bilinmelidir ki terör koridoru engellenmeseydi ülkemiz çok daha farklı tehdit ve tehlikelerle karşı karşıya kalabilirdi. Çok daha farklı oluşumlarla karşılaşabilirdi. Hatta Türkiye proaktif davranarak burada gerekli tedbirleri almasaydı yaşanacak muhtemel göç dalgası nedeniyle Avrupa dahi büyük zorluklarla yüzleşmek zorunda kalacaktı. Halihazırda Türkiye'de 4 milyonu, ülkemizde 5 milyonu Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere toplam 9 milyon Suriyeli kardeşimize insani yaşam şartlarını sağlamak için, güvenliklerini sağlamak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Değerli arkadaşlarım, 500 yıldan beri beraber kardeşlik ve bağlarımız olan Libya'daki kardeşlerimize askeri eğitim, yardım ve danışma faaliyetlerimizi de aralıksız sürdürüyoruz ilk günden itibaren. Onların daveti üzerine. Birleşmiş Milletler'in tanıdığı meşru Libya hükümetinin resmi çağrısı, daveti ve ikili anlaşmalar kapsamında şu anda Libya'dayız. Bizim oradaki bulunmamız tamamen uluslararası hukuka uygun bir şekilde gerçekleşmiş bir faaliyettir. Türkiye Libya'da kesinlikle yabancı güç değildir. Bunu herkesin anlaması lazım, herkesin bilmesi lazım. Masum ve mazlumların yardım çağrılarını kimse duymazken, 2019'da Trablus'a 5 kilometre kalmışken, Trablus düşmek üzereyken Hafter grubu tarafından, darbeci Hafter tarafından kimse bunu duymazken, orada kimse yokken Libyalı kardeşlerimiz yanında Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle biz olduk. Libya'da ortaya çıkan toplu mezarları, yaşanan insanlık dramını da unutmamak lazım. Hafter grubunun orada neler yaptığını da herkesin hatırlaması lazım, bilmesi lazım. Darbeci Hafter tarafından döşenen mayın, el yapımı patlayıcılardan dolayı uzuvlarını kaybeden, şehit olan çok sayıda Libyalı kardeşimiz var. Bunların bir kısmı Libya'da, bir kısmı da Türkiye'de şu anda hala tedavi altında ve aileleri de gerçekten perişan durumda. Onlara da el uzatan Libyalı kardeşlerimize beraber olan tek ülke Türkiye. Bundan dolayı zarar görenlerin ve ailelerin acılarını dindirmek için de her türlü gayreti gösterdik. Bundan sonra göstermeye devam edeceğiz. Amacımız Libya, Libyalılarındır anlayışıyla toprak bütünlüğünü ve siyasi bütünlüğünü, birliğini sağlamış, barış ve istikrar içerisinde yaşayan bir Libya'nın oluşumuna katkıda bulunmaktadır. Gayretimiz budur arkadaşlar. Libyalı kardeşlerimizin haklı davasına desteğimiz devam edecektir. Aynı şekilde, benzer şekilde diğer bir alanda da Kafkasya bölgesinin istikrarına da büyük önem veriyor. Bu bölgede de barış ve istikrarın sağlanması için büyük gayret sarf ediyoruz. Azerbaycan'ın öz toprağı olan Karabağ'ı Ermenistan işgalinden kurtarmasından sonra kurulan ortak merkez faaliyetleri Rusya ile koordineli bir şekilde devam etmektedir. Malumunuz 15 Haziran'da Türkiye-Azerbaycan arasında birliğimizin, kardeşliğimizin ve ortak gelecek hedeflerimizin göstergesi olan Şuşa Beyannamesi de Sayın Cumhurbaşkanımıza Sayın Aliyev tarafından imzalandı. Bu tarihi bir adımdır. Bu gerçekten bizim zaten var olan bağlarımızın da bir şekilde somut olarak gösterdiği bir belge olarak ortaya çıkmıştır. Artık Türkiye ve Azerbaycan'ın güvenlik meseleleri birbirinden ayrı düşünülemez bir seviyeye gelmiştir. Bu yapılan belgeyle, atılan imzayla. Bu beyanname aynı zamanda bölgede kalıcı barış ve huzur için bir fırsattır. Ermenistan, Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Aliyev'in uzattığı barış ve dostluk elini tutmalı. Bu fırsatı iyi değerlendirmeli arkadaşlarım. Türkiye tüm imkanlarıyla tek millet, iki devlet olduğumuz can kardeşimiz Azerbaycan'ın yanında olmaya bundan sonra devam edecektir.
Değerli arkadaşlarım, gündemdeki diğer bir konu da Afganistan'a dair gelişmelerdir. Afganistan Asya'nın kalbidir ve son derece kritik bir öneme sahip olan bir ülkedir. Türkiye ile Afganistan arasında köklü tarihi ve kültürel bağlar bulunmaktadır. Uzun yıllara dayalı. Nitekim bu yıl Türk-Afgan diplomatik ilişkilerinin 100. yılıdır. 1921 tarihli Türk-Afgan İttifak Antlaşması'nda da ifade edildiği gibi iki ülkenin kaderi ve saadeti birbirinindir. Dolayısıyla Türkiye her zaman kederde ve kıvançta bir ve beraber olduğu Afganistanlı kardeşlerimizin barış, güven ve istikrar içerisinde yaşaması için büyük bir gayret sarf etmiştir. Buna devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler kararları çerçevesinde 2002'de ilk göreve başlandığı andan itibaren Uluslararası Güvenlik Yardım Kuvveti'ne, 2015'ten itibaren de NATO'nun kararlı destek misyonuna katkı sağlamayı sürdürüyoruz. Ve burada Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının ve Türkiye'den gelen diğer bakanlık ve kurumlara mensup arkadaşlarımızın başarıları da oradaki uluslararası kamuoyu tarafından büyük bir hayranlıkla, büyük bir saygıyla izlenmektedir. Halihazırda Kabil Eğitim Yardım Danışmanlık Komutanlığı'nı biz yürütmekteyiz. Türkiye olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak. Bugüne kadar elde edilen kazanımların korunması ve bu kapsamda 6 yıldır sürdürmekte olduğumuz Hamit Karzai Uluslararası Havalimanı işletilmesi sorumluluğunun gerekli şartlar sağlanırsa tarafımızdan devam ettirilmesi söz konusudur. Bu konuda görüşmeler devam ediyor. Bu hususu diğer ülkelerle beraber nasıl yapabiliriz çalışması yapıyoruz. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri Teknik Heyeti de bugün şu anda bakanlığımıza geldi. Görüşmelerimiz başladı, devam ediyor. Şu an için alınmış herhangi bir karar yok. Mevcut personelimizin dışında bölgeye giden personelimiz de bulunmamaktadır. Şu anda orada bir mevcut personelimiz var. Onların oradaki mevcudiyeti devam edecek mi, etmeyecek mi? Ülkemiz ve Afganistan'ın menfaatleri için uygun sonuç elde etmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Amacımız Afgan kardeşlerimizin güvenlik, huzur ve refah için katkılarımızı devam ettirmektedir. Değerli arkadaşlarım, her zaman ifade ettiğimiz gibi biz bölgemizde ve dünyada tüm sorunların uluslararası hukuka uygun olarak barışçıl yöntemlerle ve iyi komşuluk ilişkileri içerisinde çözülmesinden yanayız. Ege, Doğu Akdeniz ve Kıbrıs'taki sorunların da diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğine samimiyetle inanıyor ve bunun için gerçekten büyük çaba sarf ediyoruz. Bu kapsamda Yunanistan ile istişare görüşmeler ve NATO ayrıştırma usulleri toplantılarının yanı sıra güven artırıcı önlemler çerçevesinde 4. toplantının 1. bölümünü video telekonferans yöntemiyle gerçekleştirdik. Ancak muhataplarımızı müteakip toplantı için Ankara'ya beklediğimizde buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Bizler daima pozitif gündeme odaklanmak istiyoruz. Fakat maalesef kimi zaman Yunan muhataplarımızın provokatif eylem ve söylemleriyle karşılaşıyoruz.
Örneğin 1988 yılında karşılıklı olarak yaptığımız, sağladığımız bir Atina mutabakatı var. Buna göre turizm nedeniyle 15 Haziran ve 15 Eylül tarihleri arasında ve milli günlerimizde tatbikat ve bunun gibi faaliyetler yapılmasına dair. Bu moratorium olmasına rağmen maalesef buna uyulmadığını görüyoruz. Ayrıca Yunan komşumuzun, Yunanlı komşularımızın beyhude silahlanma gayret ve çabalarının en büyük zararının Yunan halkına olacağı görülmeli, bilinmelidir. Yunan halkının kaynakları boşa harcanmamalıdır. Barış ve istikrar için en doğru, en kolay çözümün birbirimizin hakkına, hukukuna riayet edilmesi ve böylece iyi komşuluk ilişkilerinin geliştirilmesiyle mümkün olacağı da artık anlaşılmalıdır, bilinmelidir. Her zaman belirttiğimiz gibi biz bu coğrafyanın zenginliklerinin bölge ülkeler arasında, uluslararası hukuk çerçevesinde ve adil bir şekilde paylaşılmasından, barış içinde, barış içerisinde müreffeh bir geleceğin birlikte inşa edilmesinden yanayız. Açıkça ifade ediyoruz ki bizim kimsenin hakkında, hukukunda, toprağında gözümüz yoktur. Ancak Kıbrıs dahil mavi vatanımızdaki hak, alaka ve menfaatlerimizi korumakta azimliyiz, kararlıyız ve çok şükür buna muktediriz. Ayrıca bölge barışına katkı sağlamak maksadıyla başta Mısır olmak üzere ilgili ülkelere çalışmalarımız, temaslarımız da devam etmektedir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetleri personeli, Birleşmiş Milletler, NATO, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Birliği bünyesinde ve ikili anlaşmalar çerçevesinde Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da, Libya'da, Katar'da, Kosova'da, Bosna'da, Somali'de, Afganistan'da ve daha birçok coğrafyada omuzlarındaki şanlı bayrağı atalarından aldığı ilhamla ve gururla taşımaktadır. Bu duygu ve düşüncelerle hassas güdüm kitinin üretilmesinde, geliştirilmesinde emeği geçen başta Sayın Bakanımız olmak üzere, TÜBİTAK SAGE ve ASFAT çalışanlarına teşekkür ediyorum. Ve tabii burada bizim Silahlı Kuvvetler mensuplarımızın, Hava Kuvvetlerimizin de bu konudaki gayretlerini büyük bir takdirle izliyoruz. Ve önümüzdeki günlerde bu yeteneğin çok daha fazla gelişeceğini ve dolayısıyla işbirliğimizin çok çok daha verimli hale geleceğini de buradan söylemek yanlış olmayacak. Arkadaşlarım, bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar 1000 yıldır bize vatan olan bu topraklarda bugünlere, bu seviyelere gelmemizde emeği geçen, katkı sağlayan bütün devlet büyüklerimizi ve komutanlarımızı saygıyla anıyorum. Aziz şehitlerimizi, ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayatta olan kahraman gazilerimize ve şehitlerimizin ve gazilerimizin kıymetli ailelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Hava kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerini de daha da yükseltecek olan bu ürünlerin ülkemize, milletimize ve silahlı kuvvetlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha şahsım arkadaşlarım adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'la birlikte eğer tensip buyurursanız hemen sahnenin sağ tarafında HGK Hassas Güdüm Kiti 82 Golden üretiminin anı imzalarının tensip buyurmanız halinde sizler tarafından atılması öngörülüyor efendim.